Ne oluyor orada ya? Alper çubuk yedi mi?
Bak.
Şu merdiven altında boş bidon varsa getir.
Çınar kampa gidiyor.
Ne?
Merdiven altında. Merdiven var ya bize.
Evet.
Orada boş bidon varsa getir.
Hadi gidelim.
Boş ne?
Kamp kamp kamp.
Alper çantayla ne arıyorsun dışarıda?
Burada çabukları ben de alacağım. Hemen çabukları arıyorum. Koş koş.
Ya, kim temizledi buraları dedi.
Tamam.
Ben temizledim de.
Ben de o babaannem temizledi.
Oyun oynarken temizledi.
Bak bak ben, ben temizledim de diyor, babaanne temizledi. Bu çöpleri kim topladı diyor.
Şunları aldım, buralar temizlemiş ya, açma şimdi. Bak en son onlar burada. Hadi oynayın burada top sesini burası. Bak, bak yıkılıyor gene burası.
Kafadan gidiyor zaten.
Şurada rutubet var küçük.
Bu nereden buldun?
Ha burası. Bu kapılar kilitli değil ama. Buradan köpekler içeri girecek, bizi parçalayacak. Biz okulumuza sahip çıkamıyoruz.
Güzel bakıyor bu ya.
Bütün çabukları aldım.
Bahçede lamba bile yok ya. Ha, şuraya kadar sokak lambası geliyor, o kadar.
Bu rahatsız, nasıl olacak?
Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor.
Oğlum bu başa atmıyor bu.
Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya gelmiyor. Burası karanlık. Rutubet. Nasıl bir rutubet bu lan?
Daha da sıcak akıyor ya. Yakacak çiçekleri ya.
Burada da var da bu görünmez rutubet.
Bütün çabukları aldım ben.
Kadar da belli oluyor ama.
Kamera yok mu? Buraya sokak yer yapacağız. Buraya çabukları koyacağız. Buradan da git.
Aa, giremiyorum. Kafam çarpıyor. Giremiyorum.
Tamam mı çarpıyor?
Evet.
Okey.
Tamam tamam. Bütün çabukları aldık. Tamam değil mi? Hadi kafayla başlayalım. Buraya koyalım. Sonradan çabukları alırız.
E nerede kalacağımız?
Hadi oynamaya zaman.
Beni.
Tutun bana. Hadi bana. Hadi top yap koy. Hadi topa vur.
Oğlum.
Bak oraya atma Çınar. At.
Ha?
Çiçekleri, şey, biberleri vurma.
Eve giderken adet yap.
Şimdi bana. Bana at şimdi. Hadi bana bak. Bana at. İyi.
Tamam. Çınar. Vur, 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 vur.
Zengin zengin, fakir fakir.
Hoppa.
Evet, top oynuyor.
Çınar.
Biz gol oynuyoruz. Atamazsın buradan diye.
Gel. Gel gel atabilirsin.
Bak buradan atacağım.
Atabilirsin evet.
Hı. Atamadım. Şimdi atacağım.
Onun borularına bak, bunun borularına bak.
At.
Alper at.
Ben kameramanım ama.
Haber.
Ya videoda ya.
At.
Yok bu tarafa gelmez diyor.
Gelmez gelmez.
Biz yürüyoruz bu tarafa.
Koş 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 koş. At. At.
Ay şimdi kampa gideceğiz.
At. At, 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 at.
Tamam, sonra gol bitti. Gol!
Evet.
Şimdi kampa gidiyoruz. Çabuklarımızı alalım. Otur. Burada biraz oturalım.
Evet.
Yorulduk o yüzden diye. Biz bu çubukları çekirdik.
Ne yapıyorsunuz?
Biz
Oynuyorsunuz mu?
Evet.
evet.
Ver.
Bunu.
Bak şimdi. Bekle ya.
Eve girerken şey arabanın tarafına atarsınız onları.
Neyini?
Tamam mı?
Daha çabuk ama.
He.
Ama küçük çubukları atarız, büyük çubukları atmayız.
Niye?
O yüzden onlar çok yani biter ya.
Ha, tamam.
Onu bana.
Şuradan bir taş yaptım.
Ben ne yapıyorum?
Gol yaptın mı babaanne?
Ya. Kampa gideceğiz biz. Böyle konuşma bizimle.
Bak öyle deme.
Tamam.
Ha, o topu dışarıda şey yapıp eve mi sokuyorsunuz?
Onu temizliyoruz sonra. Yani
Virüsler gitmezse.
nasıl gitmedi? Bayağı <laughs> sabunla temizliyorum ben.
Pamuğun topu öyle.
Bana bak, bana kameraya.
Ama yakından
Ha bu bu e, bu çubukları kesiyor, e, koparıyor de.
çubukları koparıyor. Sonra da galiba ateş yakacak. Kamp yapacak. Bu bayağı inceymiş. İnceler çekince kopuyor. Kalın olanlar mesela şunun gibi, bunları böyle kırman gerekiyor.
Hmm.
Aralarında ince de var, kalın da var.
Topluyorum şimdi. Kampa kadar gideceğim, yapacağım. Şimdi
Tamam.
bekledik kadar bekledik o yüzden. Şimdi kampa başlayacağız. Ay, Yiğit ne yapıyorsun bana, yapma. Arabayla bir şey yemekler yapacağız değil mi?
Evet.
Sonra çok güzel yemek yapacağız değil mi yani?
Ateş yakacağız.
Evet. Biz biz bizim yemeğimizi hem hepsini yeme.
Tamam.
Bak söyleyeyim.
O, o zaman e, kampta görüşürüz.
Yemeyeceksin, biz biz de yiyeceğiz.
Evet, yola çıktık bile. Evet, geldik. Burada kampımızı yapacağız.
Yandı gibi. Bak yandı. Ne oturuyorsun <laughs> topuna?
Onun bayağı aşırı şey gerekiyor.
Oldu, yandı şimdi.
Bak mesela bak bunu kırmayı unutmuşsun. Ben kırayım mı?
Yaktık. Güzel olacak şimdi.
Ateş yiyor. <laughs>
Ateş yakmasın bu arada, bu kadarcık yapabiliriz. Ateşimizi yaktık değil mi?
Evet.
Şimdi yemeklerimizi koyalım bu kadarcık yani. Hı. Yanılmaya bekleyelim.
Aa, olay.
Yanlışlıkla.
Hadi şimdi yine yapıp kuralım kampımızı.
Of, dağıldı hepsi. Hepsi Cemil'in.
Hadi şimdi.
Cemil'in yüzünden.
Evet yine rüzgar gel dedi. Sonra da biz geldik.
Hayır, araba çarptı, araba.
Çınar.
Kamp.
İçeri girelim mi?
Ama burada yüz yazıyor.
Hadi kampı bu çabukları da alalım.
Tamam yapma.
Yüz, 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 yüz. Artık köyümüze geri döneceğiz.
Tamam. Bu çabukları da alayım, tamamdır.
Lan gözü.
Şimdi bitti. Yiğit gel. Yiğit şimdi bitti.
Bay bay.